Yeniden merhaba, hoş geldiniz değerli izleyenler. Sigorta Portalı programındasınız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün bireysel sigorta ürünlerindeki son trendlerden dijital dönüşüme, tüketici davranışlarından yeni nesil poliçelere kadar pek çok başlığı ele alacağız. Konuğumuz Doğa Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sayın Mehmet Tümer. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Naz Hanım, hoş bulduk.
Ne güzel sizi ağırlamak burada.
Benim için de büyük bir keyif.
Mehmet Bey, genel bir e, görünüm olarak başlayalım mı? Çünkü yılın ilk yarısını geride bıraktık. Bireysel sigorta tarafında nasıl bir e, tablo ortaya çıktı? Gerek talep trendleri, poliçe adetleri, prim, prim üretimi açısından nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız?
Tabii hani giriş yapmadan önce öncelikle belirtmek istediğim, ülkemizdeki tüm bireyleri yakından ilgilendiren orman yangınları konusunda tüm ülkemize geçmiş olsun diyorum. Bu yangınlar tabii yangın sigortası sigortacılık için de önemli ama hani bizim ciğerimiz olan ormanların yanması çok daha büyük, tüm ülkemizi etkilendiren e, toplumsal bir yara olduğunu düşünüyorum. Onun için inşallah bunları mümkün olduğunca az yaşarız. Yaşamayız diyemiyoruz tabii, tekrar edeceğini biliyoruz ama gerekli önlemleri en iyi şekilde alacağımızı umuyorum. Şimdi sigorta tarafına girecek olursak, sigorta tarafında e, sigorta sektörü iki bin yirmi dört yılını sekiz yüz elli milyar T L'ye yakın bir prim üretimiyle kapattı. E, bizim branşımız olan hayat dışı sigortalar tarafında ise bu yedi yüz elli milyar T L'ye yaklaştı. Kalan kısmı hayat tarafı oldu. Burada e, geçen yıl tabii yüzde yetmiş üç gibi bir rakama ulaşmış oldu. Büyüme rakamına ulaşmış oldu. Biraz da enflasyonun etkisini burada göz önüne almak gerekir. Tabii ki enflasyonun üzerinde büyüme diyebiliriz. Ancak enflasyonda etkisi var burada. Bu sene ilk altı aya baktığımızda ise altı yüz milyar T L'ye yaklaşan bir prim üretimi olduğunu görüyoruz. Bunun da yaklaşık beş yüz milyar T L'si yine hayat dışı branşlarda. Bu sene büyüme biraz daha yüzde kırk sekiz civarında kaldı. yüzde ellinin biraz altında kaldı. Bizim şirketimizde biraz daha yukarıda olduğunu bunu söyleyebiliriz. Biz Doğa Sigorta olarak yüzde elli yedilik bir büyüme elde ettik. Bunu özellikle oto dışı branşlarda daha yüksek büyümeyle sağladık. Niye oto, oto dışı diye bahsediyorum? Aslında oto branşları dediğimiz kasko ve trafik sigortaları daha bilinen ülkemizde sigortalar daha yaygın, evet.
Daha yaygındır değil mi?
Yani neredeyse prim üretiminin yarısını bunlar oluşturuyor diyebiliriz.
Evet.
Kalan da bunları takip eden işte sağlık sigortaları, yangın sigortaları gibi aslında diğer branşlar da var. Diğer branşlar daha azalarak da gidiyor.
Hı hı. Evet Mehmet Bey, şimdi oranlara baktığımızda gayet iyi seviyeler. Ancak Türkiye'de hala sanıyorum e, sigorta sektörü gayri safiye oranda e, düşük bir penetrasyon düzeyine sahip. Bunun sebepleri ekonomik değil de acaba davranışsal bariyerden mi kaynaklanıyor? Yani siz sektör olarak ım, anlatamıyor musunuz acaba tüketicilere?
Kesinlikle buraya geleceğim. Şöyle kısaca hani ülkemiz ve dünyayı karşılaştıracak olursak kişi başına prim üretimleri açısından baktığımızda Türkiye'de bunun yıllık yaklaşık yüz elli dolar civarında olduğunu, tüm dünya geneline baktığımızda sekiz yüz elli dolar civarında olduğunu ama O E C D ülkeleri genelinde ise dört bin dolarlara geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani gerçekten burada bir uçurum olduğunu söyleyebiliriz. Evet, dediğiniz gibi mutlaka ekonomik koşulların getirdiği şeyler var ama burada tabii suçu başkalarına atmak çok da hoş bir şey değil hiçbir zaman.
Değil, evet.
Bizim geri kaldığımız sektör olarak mutlaka noktalar var. Bu konuda tabii aşama kaydetmek için çalışan, e, önemli kurumlar var. Sigorta ve Emeklilik Şirketleri Denetleme, Düzenleme Kurumu var.
Hı hı.
Bu gerçekten son yıllarda sektöre çok büyük katkı veriyor ve e, gelişim için de önemli adımlar atıyor. Diğer yandan Türkiye Sigorta Birliği var. Tüm sigorta şirketlerinin bir araya geldiği ama bağımsız diyelim hepsinden bir birlik var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar gelişme için belli aksiyon planları belirliyorlar. Çok yeni belirlenen iki bin otuzda nerede olmalıyız ve ne aksiyonlar almalıyız?
Evet. Hı hı.
Aslında geçtiğimiz hafta içinde belirlenen bir e, başlık oldu diyeyim. Burada evet mutlaka yani sigortacılık konusunda işte ekonomik getiriler var. Ancak bunların ötesinde de bizim anlatamadığımız, doğru anlatamadığımız, kendimizi geliştirmemiz gereken alanların da bir hayli fazla olduğunu fark ediyoruz biz.
Evet, sadece koruyucu değil aslında zorunlu bir araç olması gerekiyor değil mi? Yani o ilginin artması için de sadece ürün değil belki bir kültür inşası gerekiyor toplum için.
Kesin, kesinlikle öyle. Ama şimdi zorunlu dediğinizde hani bir gülümsedim. Çünkü zorunlu, <laughs> zorunlu branşlara baktığınızda da tabii Türkiye'de hani çok bilinen trafik sigortası veya işte D A S K gibi alanlara baktığınızda da penetrasyonun çok da istenen düzeylerde olmadığını görüyoruz.
Evet, örneğin konut için ne dersiniz? Yani deprem gerçeğiyle yaşıyoruz ancak konut sigortasında hala çok düşük bir penetrasyon oranı var. Bunun sebebi nedir?
Aynen konut ve konut ve D A S K için şöyle kısaca bir şey yapayım.
Tabii ki.
D A S, D A S K sigortası veya genel yaygın adıyla zorunlu deprem sigortası diyelim, daha çok bilinen adıyla. Zorunlu deprem sigortası için işte Türkiye'de yirmi milyonun üzerinde konut var.
Hı hı.
Bunların yaklaşık on bir buçuk milyonu, yüzde elli yedisi sigortalı durumda. Bunu da işte biraz önceki şeye geliyoruz. Bizim yetersiz kaldığımız alan olarak değerlendiriyorum yine. Hani bu ülkede bir deprem gerçeği var birçok bölgesinde. Bazı bölgelerde de bilinmeyen şekilde aslında fay hatları var. Buna rağmen yüzde elli yedi bir zorunlu üründe ulaşabildiğimiz seviye çok yetersiz. Bunu da biraz aslında devlet dairelerinde işlerini halletmek isteyen, elektrik, su, işte tapu gibi yerlerde işini halletmek isteyen vatandaşların oluşturduğu bir oran da var. Ciddi bir oran da var bunun içinde. Çünkü hani her sene yenileme oranlarına baktığınızda işte bir bilinçli olsa insanlar aslında yenilemesini, kendi yenilemesini atlamadan yapar ve o bilinci sürdürür ama e, bu bilincin sürmediğini, her sene değişiklikler olduğunu görüyoruz poliçelerde. Dolayısıyla bu da aslında düşündürüyor ki bilinçliden ziyade zorunluluktan yaptıran önemli bir kısım var. Yani hepsinin öyle olduğunu tabii ki söylemiyorum ama çok düşük ve işte bu oran işte Marmara bölgesinde biraz daha yüksek penetrasyon yüzde altmış dört civarında. Niye? Aslında depremde en çok adı geçen bölgelerden olduğu için. Fakat hani son yaşanan işte Şubat iki bin yirmi üç depreminde gördük ki aslında
DASK rekor kırmıştı değil mi o zaman, o dönem?
tabii ama şöyle söyleyelim, üç ay rekor kırıyor. DASK rekor kırdığında deprem sonrasında herkes bir hatırlıyor.
Evet, maalesef.
Hızlı bir aksiyon alıyor. Ondan sonra yine eski oranlarına üç ay içinde düşüyor.
Afet dönemlerini hatırlıyoruz.
Maalesef işte burada aslında yani hala biz bu örneklere rağmen kendimize anlatamadığımız yerler var. Bununla ilgili
Peki özel sigortalarla nasıl tamamlanabileceğini düşünüyorsunuz DASK'ın?
şimdi konut sigortası aslında DASK'ı e, tamamlayıcı nitelikte. DASK sigortası dediğimiz gibi şu an için bir takım değişiklikler yapılacak ama sadece binanıza gelecek deprem hasarını kapsıyor.
Hmm.
Oysa ki en binanız veya konutunuza gelecek en büyük risk bu değil işte. Farklı konularda çıkan yangınlar olabilir. Bunun yanında işte hırsızlık olabilir, su basması çok yaşanan hasarlardan oluyor yine. Yani bunun yanında birçok tamamlayıcı teminatlarla birlikte bunu değerlendirmeniz gerekir. Kaldı ki DASK dediğimizde de aslında metrekare birim maliyetleri üzerinden, yeniden inşa birim maliyetleri üzerinden DASK'ın verdiği maksimum bir tutar var. Ona göre hesapladığınızda işte bir milyon dokuz bin T L civarında maksimum DASK'ın bir ödemesi oluyor konut için.
Evet.
Dolayısıyla o tutarlar bir evin yeniden inşasını karşılayacak tutarlar değil.
Karşılamıyor.
Bunu yine bina içinde tamamlayıcı bir şekilde konuttan teminat alması gerekiyor insanların. Bu konuda da özellikle vurgulamak ve e, aynen aynen gerekiyor.
Hatırlatmak gerekir değil mi? Peki Mehmet Bey, e, konut sahiplerini sigorta yapmaya teşvik edecek e, ürünleriniz, hizmet modelleriniz var mı Doğa Sigorta olarak?
Tabii ki şimdi burada öncelikle insanları biraz daha şey yapmak için doğru anlatmak gerekiyor. Acenteler vasıtasıyla tabii ki burada bizim üç bini aşkın acente ağımız var. Bunun yanında bankalarla çalışıyoruz ve brokerlarla çalışıyoruz. Burada birebir bizim uyguladığımız kampanyalarla konut konusunda sık kampanya yapıyoruz. Hem acenteleri kapsayan, çünkü acenteleri teşvik etmediğinizde biraz daha sigortalıya ulaşmakta zorlanıyorsunuz. Bunun yanında sigortalılar için de bu kampanyalara hem bu indirim olabiliyor, onun yanında ek bazı teminatlar veya ek bazı işte e, inisiyatifler olabiliyor diyelim yani. Hediyeler verebiliyoruz. Dolayısıyla bunlar vasıtasıyla yaygınlaşmayı umuyoruz ki hani biz oto dışı sigortalarda daha önce de belirttim, hızlı büyüyen, iyi büyüyen bir şirketiz. Dolayısıyla bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki bir dakikalık bir aramız var. Ardından sohbetimizi sürdüreceğiz.
Teşekkürler.
Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Birikim böyle büyümez. Nasıl büyüyeceğini görmek için yüksek kar paylaşım oranına sahip avantajlı hesapta seni bekliyoruz. Burası Hayat Finans.
Hayatta avantajlıyız.
Hayatım, Gözde birazdan okuldan gelecek. Yetişebilecek misin?
Yetişirim. Merak etme, yoldayım.
Ozancım, neredesin? Gözde birazdan evde olur.
Ozan iyi misin? Ozan?
Yollar sizi daima sevdiklerinize ulaştırsın istiyorsanız lütfen aşırı hız yapmaktan kaçının. Çünkü her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Daha yaşanacak onca güzel anı var. Lütfen aşırı hız yapmaktan kaçının.
Değerli izleyenler, Doğa Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Tümer'le sohbetimizi sürdürüyoruz. Evet, kasko sigortaları ve maliyet gerçeğini konuşalım. Çünkü araç fiyatları arttıkça kasko yaptırmak da zorlaşıyor, değil mi? Ancak bir yandan da riskler de artıyor. Burada müşteriye hem e, koruma hem ödeme kolaylığı nasıl sağlanıyor? O dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Şimdi biraz önce dediğiniz aslında araç fiyatlarının artması ve penetrasyonun buna bağlı düşmesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu kasko sigortası genelinde değil aslında tüm sigortalarda maalesef işte ülkemizde ve bazı ülkelerde maliyetler maliyetler arttığında veya enflasyon artmış olduğunda insanların gözden geçirdiği ilk şeylerden biri sigorta yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım, bu maliyete katlanmalı mıyım?
Yüksek enflasyonu. Kırmamalıyım. Evet.
Ve maalesef ki yine katlanmamayı tercih ediyor birçok kişi ama hızlı vazgeçiliyor ama tam tersine aslında ekonomik durumu iyi olan biri zaten bir kaybı olduğunda onu yerine koyabilecek güçtedir.
Hızlı vazgeçiliyor değil mi? Evet.
Oysa ki hani baktığınızda ekonomik gücünüz zayıfladı, e o zaman koyamazsınız bunu. Yeni bir ev alamazsınız, yeni bir araba alamazsınız. Dolayısıyla aslında hiç vazgeçmemeniz gereken maliyet olduğunu söyleyebiliriz. Evet, tabii kasko fiyatlamasında birçok parametrenin yanında sigorta bedeli de aracın değerinin artması, yani araç sigorta bedelinin artması da etkenlerden biri ama ana etken diyemeyiz. Sonuçta onun da bir çarpanı var. Bunun yanında çünkü sürücünün e, sürme alışkanlıkları, yaşadığı şehirler, işte aracının ne olduğu, almış olduğu hasarsızlık indirimi, geçmiş yıllarda neler yaptığı gibi birçok veriden biri sadece.
Var.
Dolayısıyla mutlaka etkiliyor ama çok büyük oranlarda etkilemiyor. Ama maliyetler tabii enflasyona veya döviz artışlarına bağlı olarak, çünkü birçok e, yedek parçanın dışarıdan geldiğini biliyoruz biz.
Tabii ithal olduğu için. Evet.
Dolayısıyla ithal olduğu için de maliyet artışları yaşanıyor. Ama biz sonuçta bir poliçeyi yaptığımızda aslında o gün için biz bir prim belirliyoruz. Sonrasında ek bir şey almıyoruz. Sigortacının katlandığı risklerden biri de zaten bu. Yani çok büyük e, enflasyon artışı veya beklenmedik kur artışları olduğunda bu Aynen, aynen.
Adil bir fiyatlama belirliyorsunuz aslında değil mi?
Tabii ki. Çünkü işte kişi bazında bir fiyatlama diyebiliriz bu.
Evet.
Yani o kadar çok kırılım var ki burada, yani hiçbir şekilde iki kişinin aynı prim çıkma ihtimalinin olacağını ben düşünmüyorum. Yani
Peki şimdi zorunlu sigorta diyoruz ya Mehmet Bey, trafik sigortalarına. Sürücüler kişiselleştirilmiş ürünler talep ediyor mu sizden? Mesela teknoloji devreye giriyor mu?
ya trafik sigortası tarafında değil tabii. Orada devletin belirlediği zorunlu olması sebebiyle asgari teminatlar var. İşte burada tabii yetersiz kalan alanlar da var. Her sene ciddi artışlar olmasına rağmen işte bir trafik sigortası yaptırdığınızda ve karşı araca zarar verdiğinizde veya üçüncü şahıslara zarar verdiğinizde maddi olarak üç yüz bin T L'lik bir ödeme var.
Hı hı.
Bu bedeni olarak baktığınızda işte yaralanma, ölüm gibi şeylerde iki milyon yedi yüz bin liraya kadar çıkıyor kişi başına.
Ama yine yani Allah korusun tabii ölümler hiç olmasın trafik kazalarından. Ülkemizde bu da çok yaygın biliyoruz.
Evet.
Ama maddi tarafta üç yüz bin lira maalesef karşıdaki, yani genel olarak araç olduğu için araç diyeyim ben, karşı araca verdiğiniz her zaman karşılayamayabiliyor. O zaman ne oluyor?
Evet.
Kendi cebinizden ödemeniz gerekiyor bir zarar vermişseniz.
Hı hı.
Bunun için trafik sigortasında kasko sigortasının biraz daha işte orada verilen ihtiyari mali mesuliyet dediğimiz tamamlayıcı nitelikteki e, teminatı devreye giriyor. Ancak kasko sigortasıyla zaten kendi aracınızı da korumak istiyorsanız kasko sigortasını yaptırmanız gerekiyor. Onun yanında tabii kasko sigortasında verilen birçok teminatın yanında bazı ek teminatlar veya ek hizmetler de var diyebiliriz. Asistans hizmetleri de burada önemli. İşte yolda kaldığınızda çekme, kurtarma, çekilme veya ikame araç tedariki gibi şeyler de yine kasko sigortasında devreye giriyor oluyor ve bunların da hani vazgeçilmez olduğunu yine vurgulamak istiyorum ben.
Hı hı. Vurgulayalım. Evet.
Dolayısıyla
Evet, sağlık sigortalarına da değinelim mi Mehmet Bey? Çünkü pandemi sonrası özellikle ilgi artmıştı değil mi?
tabii ki
Ama şu anda gündem değişti. Masada olan konular daha çok kamu hastanelerindeki yoğunluk, işte e, özel hizmet e, maliyetleri, e, maliyetlerdeki artışlar. Ancak bakıyoruz artık tamamlayıcı sağlık sigortaları bir e, lüks değil, ihtiyaç haline gelmiş durumda. Burada talepte nasıl bir artış gözlemliyorsunuz ya da o tabloyu bize biraz özetler misiniz?
tabii ki sağlık sigortaları için de hani sizin de belirttiğiniz gibi ikiye ayıralım belki.
Hı hı.
Özel sağlık sigortaları, bu özel hastanelerin tümünde geçiyor ve tamamlayıcı sağlık sigortaları S G K ile anlaşması olan özel hastanelerde kullanılabilen bir şey.
Hı hı.
Ama yani S G K ile anlaşması olan dediğimizde aslında ülkemizdeki büyük hastane gruplarının neredeyse tamamına yakını zaten S G K ile bir anlaşması var ve onları kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Sağlık sigortasında da hani maliyetleri çok etkileyen şeyler var burada.
Hı hı.
Ama bunu da sigortalılar kendileri zaten yönetebiliyorlar. İşte burada bizim network diye adlandırdığımız işte hastane gruplarına, hangi hastanelere gideceğinizi seçtiğinizde primler düşebiliyor.
Hı.
Veya şimdi ülkemizde maliyetlere baktığımızda İstanbul örneğinden gideyim ben. İstanbul'da mesela bir hastaneye muayeneye gittiğinizde dört bin liralardan başlıyor belki muayene ücreti. Bunun yanında tetkikler istenirse yirmi bin liraların üzerine çıkıyor ama işte İstanbul'da yine bir şahıs, otuz beş yaşındaki bir şahıs tamamlayıcı sağlık sigortası almaya kalktığında yaklaşık yirmi bin lira civarında altı ayakta tedavi ile diyeyim ben.
Hı hı.
Ayakta tedavi adedinin artması veya azalması da primi etkileyen faktörlerden yirmi bin lira civarında bir primle karşılaşıyor ki yani oldukça bence göze alınabilir ve alım anlamında gerçekten insanları çok yormayacak bir şey. Çünkü Allah korusun tabii yani çok küçük maliyetler karşılanabilir maliyetler olabilir. İşte muayeneye gittiğinizde ancak yani biraz operasyona döndüğünde bu iş maliyetler oldukça fazla artıyor.
Evet. Hı hı.
Yani sırf yatarak tedavi aldığınızda da bizim şirketimizin kampanyalarından biri yine Doğa Sigorta alarak üç bin T L gibi çok cüzi bir ücrete yatarak tedavi teminatını veriyoruz.
Hı hı.
Bu dediğim gibi neredeyse tüm hastanelerde geçerli olan, özel hastanelerde geçerli Türkiye'de ve işte e, bir limiti yok. İşte iki milyon da olabilir, üç milyon da olabilir bunu bir operasyon geçirildiğinde ödenmesi gereken tutar ki oluyor artık günümüzde.
Hı hı.
Bunlar ödeniyor yani.
Peki mikro sigortalar çok yaygın mı Türkiye'de? Yani daha düşük primli ulaşılabilir sigorta ürünleri var mı?
Var aslında tüm branşlarda bu tür şeyler aslında sağlık için işte tamamlayıcı sağlık dediğimiz de dedi, sırf yatarak e, teminat mikro sigorta kapsamına girebilir.
Hı hı.
Bunun yanında yine kasko sigortasında da hizmet ağını yine orada yetkili servisler dediğimiz kısıtlayarak veya teminatları kısıtlayarak sadece işte çarpma çarpışma verip işte araç pert olduğunda işte çok e, sürücü kendine güveniyorsa o tür teminatları almadığında yine bunları çok daha uygun fiyatlarla elde edebiliyor.
Hı hı.
Tüm branşlarda, zorunlu branşlarda zaten devletin belirlediğini yapıyorsunuz üzerine.
Elde edebiliyor. Hı hı.
Ancak bireyler için gerçekten çok uygun fiyatlarla sigortalar kesinlikle.
Evet. Bulunabiliyor bu ürünler, değil mi? Erişilebilir. Peki biraz da dijitalleşme ve kullanıcı deneyimini sormak istiyorum. Çünkü artık sigorta başvurusu bir dosya işi değil. Bir tık uzaklıkta, değil mi? Yani siz Doğa Sigorta olarak dijital kanallarda sunduğunuz hizmetleri nasıl geliştiriyorsunuz?
Biz sektörde dijitale gerçekten önemli bulduk ve yatırım yapmayı işte sekiz sene önce sanıyorum ilk e, uygulamayı, cep telefonu uygulamasını biz bu konuda çıkartmıştık sektörde bir ilk olarak.
Hı hı. İlk misiniz?
Bunu sektörde ilk kez mobil uygulamada acenteler için de benzer şekilde acentelerimize de e, bir uygulama yaptık.
Mobil uygulama olarak. Hı hı.
Onlar da tüm işlerini cep telefonundan yapabiliyor. Bir bilgisayar başında ofiste olmak zorunda değil.
Hı hı.
Ve takip edebiliyor her şeyi yine. Bu uygulamalar ama dijitali hani hayatının içine sigortacılık Hem dünyada hem Türkiye'de sokalı uzun yıllar oldu işte. Yapay zeka ile birçok şeyi yönetebiliyorsunuz aslında artık.
Evet.
Maliyetler de aslında yönetilen şeylere e, yansıdığı için bu şekilde maliyetinizi de düşürüyorsunuz. Hem personel maliyeti oluyor veya diğer giderleri de.
Veri yönetimi de çok önemli değil mi?
Tabii aslında sigortacılık tamamen veri yönetimi.
Veri üzerine, evet.
Çok aynen çok sayılar kanunu üzerine işliyor işte.
Yani doğru veri olmadan ne risk hesaplanabilir ne de fiyatlama yapılabilir herhalde.
Kesinlikle. Aktüerya dediğimiz işte bizim aktüerya dediğimiz birimimiz fiyatlama tarafında devreye giriyor.
Hı hı.
Geçmiş verileri ne, ne şekilde, nerelerden hasarlar almışız inceliyor ve geleceğe dönük ona göre bir primleme yapılıyor. Dolayısıyla veri sigortacılığın temeli ama bu dijitalleşme işte ilk hasar tarafıyla başladı diyebiliriz işte. Dolayısıyla onunla birlikte de tüm alanlarda giriyor. Yine bu e, aşamada diyebilirim ki bizim üç dört tane Doğa Sigorta olarak e, yapay zeka ile ilgili yeni bir aksiyonumuz var. Şu anda projeler devam etmekte. İnşallah daha sonra onları da açık, tabii inşallah daha sonra konuşuruz.
İpucu verebilir misiniz? Daha sonra konuşuruz o zaman. Peki çok kısa vaktimiz kaldı. Bu yıl sonu için hedefiniz nedir? Onu da dinleyelim sizden.
Ya biz e, sigortacılığı sürdürülebilir olmasını istiyoruz. Karlılığımızın da sürdürülebilir olmasını istiyoruz. Bu sebeple sürdürülebilir olması için de tüm branşlarda yaygınlaşmayı, biraz daha dağınık bir şekilde yaygınlaşmayı istiyoruz. Bazı branşlar işte dediğimiz gibi oto branşlarında önemli bir karlılık elde edemiyorsunuz veya belli dönemlere bağlı veya sırf mali karla gitmek de istemiyoruz. Aslında tabii mali kar sigortacılığın avantajlarından biri. Baktığımızda sektörümüz iki bin yirmi dörtte kar elde etti. yüz milyonun biraz üzerinde bir kar elde etti. Ee, ilk altı aylık sonuçlar açıklanmadı ama orada da iyi bir kar olacağını düşünüyorum ama mali kar bunlar. Mali kar tabii sürdürülebilir değil.
Hı hı.
Bu işte faiz oranları veya başka yatırım araçları geri geldiğinde bunlar sürdürülmez. Bu sebeple biz aslında sigortacılık yapmak istiyoruz. Gerçekten sigortacılıktan para kazanalım istiyoruz. Bu da tüm branşlara aynı şekilde penetre etmeniz de oluyor.
Hı hı.
Ve bunu da aslında uzun süreli bir strateji diyelim.
Evet.
Hep bunu sürdürme amacındayız.
Peki Mehmet Bey çok teşekkürler. Çok keyifli, çok güzel bir program oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Doğa Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sayın Mehmet Tümer bizimleydi. Sigorta Portalı'nı noktalıyoruz. Birazdan birlikteyiz.